24. soru bir aritmetik ortalama sorusu. Bir grafik verilmiş. Bu grafik üzerinde 4 farklı sporcunun kilolarının değişim miktarları gösterilmiş. İlk ölçümde sporcuların ağırlıklarının ortalaması 56 kilogram olduğuna göre ikinci ölçümde kaç kilogramdır denmekte. Şimdi ortalamaları 56 kilo olan bu 4 sporcunun toplam ağırlıkları 224 kilogramdır. Bu 224 kilogramda şöyle değişiklikler olmuş. Birinci sporcu 2,5 kilo almış. İkinci sporcu 1 kilogram almış. Üçüncü sporcu 3,5 kilogram vermiş. Dördüncü sporcu da 4 kilogram vermiştir. Bu toplam 220'ye düşmüştür. Yani sporcuların ağırlıkları toplamı 220 kilogram olmuştur. Bu durumda ağırlıkların ortalaması ne olur? 224'e bölersek 55 kilogram olduğunu buluruz. Doğru cevap C seçeneğidir.